Hepinize arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de iki bin yirminin ikinci serisi e, anlat bakalım oynuyoruz. Survivor. Pek dilim dönmüyor ama Survivor kartlarını oynuyoruz. on dokuz T L aldım. E, sonra daha fazla özelliklerini T C'mi falan verirsem çok iyi olur. E, hemen verim. otuz beş otuz falan <laughs> şaka yapıyorum. Evet, çok güzel bir anlat bakalım. İlk kim başlasın?
Ben.
Tamam, ta başlıyor. Şey yap, e, share screen yap. Ben arkamı döneyim. Şöyle.
Yok ya, gerek yok.
Share screen yap ki izleyenler görsün.
Sen bakarsın, ben sana güveniyorum. <laughs> İndir aganını yapacağım.
Yani bilmiyorum, vallahi bakmıyorum.
Neyse arkadaşlar. Kapa, kapa gözünü, kapa hızlıca. Arkanı da arkanı. Gözün moraracak.
Arkamı mı?
Hatta odadan çık falan, şaka.
<laughs>
Arkadaşlar mesajları şaka yaptım, göstermeyeceğim mesajlarımı. Bakın oyunlarıma bakın. P S var. Mobile Legends Bang.
Ses var.
Bang Bang Bang.
Mobile Legends oynuyor musun?
Dayım, dayım yüklü oynarız demiş ondan. O S M var. O S M çok zevkli. Bir de what, what is it var. What is it var.
Tamam.
Şimdi kapa gözünü.
Bekle, seçeyim. Ülke ülke.
Başka odaya git. Ülke. Ülke yok ki oğlum. Oha, ülke olduğunu nereden?
Ha, sesin duyulmuyor. Sesin duyulmuyor. Ses. Ses. Böyle dalgalanıyor ya ses. <laughs> Videoyu durduruyorum, tamam. Evet, küçük bir araydı. Bu arada da Lero Mancini'nin babası ve Pierluigi Cantone'nin babasını işkence ettik.
Bir dakika. Evet.
Evet. Sıra sende Tuna. Evet.
<laughs> Tamam. Efe bir dakika. Dur dur. Efe dur dur.
Neden? Tamam. Evet, kanala abone olup likelamayı asla unutmayın. Bir de bildirimleri açın, çok güzel olur. Daha çok video her, her gün her gün her gün video atıyoruz. Belki bir günde iki video attığımız da oluyor. Yani çok güzel video atıyoruz. Ee, evet, geldi tamam.
Bam bam bam.
Bir dakika.
This is the Northern. They hating. Hadi ülkelere gidelim. Kapa gözünü.
Tamam.
Kapısın oğlum.
Kapalı benim gözüm. Hadi.
Ya arkanı dön. Neyse hadi. Tamam. Bir dakika. O bunu bilemezsin. Lan.
Benim gözümü sorma. Yani çağrışmak.
Bunu da bilmezsin. Hadi. Ha Efe.
Ha.
Ee, o, şey Portakal. Wesley Sneijder.
Ee, şey İsveç, Hollanda.
Heh.
Tamam mı?
Tamam hadi.
Efe bizim sınırımızda bir tane ülke. Yunanistan değil.
Bulgaristan.
Evet.
Yes. Evet.
Doğrusu.
Bildiklerim için hemen like atın. Messi için bağış topluyoruz. Sonra Galatasaray'a her like bir lira arkadaşlar.
Ya. Bana bilmezsin.
Evet.
Efe, yarasa iki miydi?
Ee, Çin.
Bunu doğru saydı. Üç tane doğrum var.
Tamam, dönüyorum. Sıra bende.
Bekle bitmedi.
İyi.
Aha.
Evet. Hadi bakalım.
Nüe. <laughs> Üç tane doğrum var. Ama bak Efe.
Ah.
Bir dahakine şeyden yapmayalım. Stop share yapmayalım, çok zor oluyor.
İyi.
Tamam hadi. Sıra sende.
Evet.
Merhaba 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 merhaba. Bum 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 bum.
Şöyle gördüğünüz çok güzel. Ee, ve anlatmaya başladım.
Efe hatırlıyor musun? Bir tane video çekmiştik.
Ee, biz Galatasaray'ın şey böyle konsollu e, şey vardı, e-spor. On, o nasıldı YouTube'da?
Ne?
Hani biz Galatasaray maçını gitmiştik ya.
Canlı yayın. Canlı yayın.
Evet.
Canlı yayın.
Evet.
Canlı yayın. Canlı yayın. Efe canlı yayın diyorum ya sana.
Doğru doğru tamam doğru dedin ya. Tamam. Şey e, şımarık şımarık kızların e, mesajlaşırken e, hep kullandığı bir şey.
Şaka yaptım. Messi de bu şaka senin şimdi. Emoji.
Doğru değil mi?
Messi bu senin için de.
<laughs> Messi için bir lira topluyoruz.
Arkadaşlar Messi üzülüyor. Diyor ki ben Galatasaray'a gelmek istiyorum ama param yetmiyor diyor. Burada bana ma- maaşı az veriyorlar. Galatasaray daha zengin bir kulüp diyor. Galatasaray'a gelmek istiyorum diyor. Barcelona satmıyor. Galatasaray beş milyon dedi. Barcelona dedi ki altı diyelim dedi. Galatasaray kabul etmedi. Paramız çok az arkadaşlar. Allah aşkına.
Yok hepsi çok zor.
<laughs>
Evet, şöyle
Bak sor hadi sor. Ben, ben, ben bilirim abi bak. Burada arkamda bu, bu Messi denen koskoca herif varsa ben bilirim arkadaş.
bir dakika. Heh bak. Bunu herkes bilir. Annelerimiz hep böyle vıcık vıcık bir şey alır. Böyle sarı renklidir. Temizleme malzemesi.
Sarı bez.
Hatta e, şey hayır hayır böyle dur.
Sünger sünger.
Sana buradan nasıl söylüyorsun?
Deterjan.
Dünyanın en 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 böyle parası olan ülke.
Amerika.
Hayır, ondan onun dışında böyle petrolleri çok fazla var.
Katar.
Hayır ya. Katar'a benziyor. Evet.
Arabistan.
Heh. Arap. Evet. Ellerimizi yıkarız.
Arap sabunu.
Evet, doğru.
Arap sabunu güzelmiş. Bak bu, bu hoşuma gitti.
Sultanahmet'te ilk kiliseydi. Sonra şey oldu.
Ayasofya.
Evet.
Ben bak Messi.
Messi.
Messi harikasın Messi. Harikasın bak. Arkamda olduğun sürece biliyorum bak. Mesela arkamdan gitti Messi.
Şey.
Messi arkamdan gitti.
Bu bir hayvan, tamam mı? Ama bayağı şöyle şu şey var.
Geri gel Messi. Geri gel. Geldi.
Bu böyle üstüne doğru koşar.
Gergedan.
Evet. Nasıl anlatayım?
Bak Messi. Bak Messi arkama geldi çat. Messi kulağıma söylüyor. Bakın sırrımı açıkladım.
Hani hep filmlerde bir tane şey olur. Böyle şuralı, ay böyle var. Nedir bu?
Araba.
Böyle.
Uçak.
Araba, evet bak. Araba e, nasıl böyle dikenleri olur arabaların böyle. E, mermi geçmez.
Tank. Tank.
Hayır, hayır bak. Araba ama ona modifiye yapılıyor. Yani çok güçlü olması için, mermi geçirmemesi için. Nasıl araba?
Dur dur. Dur dur. Dur dur.
Nedir bu? Bak. Bak zırh. Bak. Hadi.
Zırhlı tank. Zırhlı araba.
Zırhlı. Ah, A'yla başlıyor. Araba ne?
Zırhlı araç.
Evet doğru. Ah be.
Efe ama çok kopya veriyorsun be birader.
Bir tane daha.
Bak çok kopya veriyorsun bak. Messi'nin şerefine biliyorum yoksa bilmeyeceğim. Muhammed Ali gibi gelir Asi.
Şey bak.
Bana bak bir de
Ee, Amerika Afrika'ya ne yaptı?
bomba attı sömürge.
A'yla başlıyor.
Aa,
Hadi sömürüyor böyle.
aa, aa, aga. Bir unuttum. Ben bunu biliyordum. Manda.
Hayır ya. Çok kolay ya. Bak. Amerika Afrika'yı sömürürse ne yapmış oluyor? O ülkede ne oluyor?
Çalmış oluyorlar o ülkenin petrollerini. Ne?
Ee, ambargo. Go'yu çıkar.
Ya Efe, ambargonun buna ne alakası var?
Go'yu çıkar. Go'yu çıkar.
Hayır mesela
Ambar işte. Allah Allah.
ambar ne? Ambar ne oğlum?
Ambar işte.
İyi hadi. Sıra bende. Hadi yürü.
Bak, video kaç dakika olmuş? Video şu an.
Bir de oldu işte bir şeyler.
Oldu gözükmüyor. Evet, video bit.
Ha ben başlattım.
Bekle bekle.
Bitirme oğlum. <laughs> Efe tipine bak.
Bitirelim bitirelim hadi bitirelim.
Hayır. Bak be- benim beynime es geçti.
İkinci daha ikinci videoyu çekeceğiz. İkinci videoyu çekeceğiz daha. Evet. Bugün.
Hakkımı helal etmiyorum.
<laughs> Evet. Her like Ta'nın
Arkadaşlar bakalım. Bak bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bek- bekleyin bir dakika.
ne yazıyor? Messi Galatasaray'da. Aha Messi. <laughs> Ya bırak bu işi ya. Pique. Çok kötü montaj yapmışlar. Evet, videoyu bitiriyorum. Ee, bugün şöyle göstereyim. Şöyle bir dakika. Heh, böyle bir sürü daha bunlardan bir milyar tane var. Kanala abone olup like yemeyi asla unutmayın. Şimdi bir video daha çekeceğiz. Görüşmek üzere dostlar.
Bye.